Hı hı. Şimdi izleyenlerimiz bana da hatırlatıyor, söylüyor. Evet, şu konu Cem Küçük'ün bir haberi olmuş. Bu yaş, son dakika çıkan yaş konusuyla alakalı kaynak olarak şunu işaret etmiş. Bu odaların isteği, yani yaş önerisi bazı odaların isteği şeklinde söylenmiş.
Evet.
Biliyorsunuz son dakika işte çıkan bir takım açıklamalar vardı ve bundan sanırım 1,5 ay önce TİSK ilk açıklamayı yaptığı zaman ben bir yayın gerçekleştirmiştim. Hatırlayanlar vardır. O yayında hatta TİSK değil yani birkaç gün böyle işverenlerin açıklamaları vardı. Fakat dikkat ettim, kimse bunları konuşmadı EYT ile alakalı. Hani asıl işin büyük problemli, sıkıntılı bölümünün işverenler olduğunu ifade etmiştim. Sonrasında tabii bir işverenlere yönelik bir süreç başlatıldı. Fakat şunu görüyorum ben, hani açıkça ifade etmem gerekirse işverenlerin prim eşitlemeyi almalarına rağmen, hani emekli olan kişi çalışanların çalıştıracakları prim farkının düşürülmesini almalarına rağmen, kıdem tazminatındaki kredi desteğini almalarına rağmen ben açıkçası gözlemim noktasında tatmin olduklarını düşünmüyorum. Muhtemelen işverenlerin hala takıldıkları nokta kıdem tazminatı. Bunun krediyle dahi olsa ödemek istemiyorlar. Yani ödemek, tabii yasal olarak ödeyebileceklerini biliyorlar. Yasal olarak bundan kaçamazlar. Fakat burada yasal olarak kaçamayacakları için tek durum işte bu yasa çıkacak ama ne kadar az kişi emekli olursa bizim için o kadar iyi şeklinde bir tutum sergiliyorlar. Bunun da dışa vurumu BİM'in CEO'su Galip Aykaç en son gündemde konuşulan isimler arasındaydı. Galip Aykaç bunu açıktan ifade etti. Galip Aykaç bence çok iyi bir şey yaptı. Niye çok iyi bir şey yaptı? Açıkça niyetini ifade etti. Yani diğer işverenler gibi niyetini gizlemedi.
Evet.
Dedi ki bize bunun 500 milyon TL zararı olacak dedi.
Evet.
Açık açık niyeti söyledi, yani gizlemedi. Yani dedi ki biz bunu istemiyoruz. Biz bu parayı ödemek istemiyoruz demek bu. Çoğu işveren de bence bunu gizledi, söylemedi. Hani biz işte çalışanlarımızı kaybetmek istemiyoruz falan gibi böyle duygusal edebiyat yaparak işi başka noktaya çekmeye çalıştılar ama iş tamamen duygusaldı, paraydı yani. Hala burada kıdem tazminatını ödememekle ilgili bir süreç yürütülüyor. Benim gözlemim tarafından bir baskı yapılıyor. Çetin Bey, sizin değerlendirmeniz nasıldır? İşverenler benim gözlemim kadarıyla hala ellerini çekmemiş durumdalar. Hala son dakikaya kadar uğraşacaklar, yani ne yapabilirlerse son dakika bir şey getirebilirsek diye.
Evet.
Ve bir şekilde de o emekliliği vermek istemiyorlar. Yani hani evet emeklilik verilsin ama Bir kısmına verilsin niyetindeler. Hatta MÜSİAD'da mesela MÜSİAD'ın başkanı da bence EYT'lilere iyi bir şey yaptı. Açıktan niyetini söyledi. Dedi ki önce işsizleri, işsiz EYT'lileri emekli edelim dedi. Ya kısaca hani uzatmadan diyorlar ki bize dokunmayın kardeşim. Bizim işte işimiz, işlerimize dokunmayın. Bizim cebimizden para çıkmasın. Bizim çalışanlarımıza verdiğimiz para bu, haklar bu. Biz bütçemizi ekstra farklı bir noktaya çekmek istemiyoruz gibi kendilerince bir süreç yürütüyorlar. Tabii EYT'liler kızıyor, herkes kızıyor. Burada tabii işveren sendikaları istedikleri gibi haklarını savunuyorlar, yapıyorlar. Buradaki tutum tamamen artık hükümetin tutumuna kalmış. Burada tabii EYT'lilerin gönül koyması gereken nokta 20 yıldır mücadele ediyorlar. 20 yıldır şu noktaya getirebildiler bu davayı. Ama işverenler 2 haftada falan istedikleri çoğu şeyi aldı ve hala almaya çalışıyorlar. Siz nasıl yorumlarsınız?
Evet, zaten işverenler devreye girdikten sonra karıştı Murat Bey. Konu işverenler, ne zaman işverenlerle görüşülmeye başladı, gayet net giden, gayet olumlu giden EYT çalışması bulandı. Çünkü işverenleri doyuramazsınız. Ben her zaman söylüyorum. Bir verirsiniz, iki verirsiniz, üç verirsiniz, doymazlar Murat Bey. Hatta şunu bile demişlerdi, kıdem tazminatlarını devlet üstlensin, biz vermeyiz. Onu bile teklif etmiş olabilirler. Dolayısıyla burada ben iki türlü bakıyorum olay. Eğer şayet 48-50 yaş sınırı getirilip bir EYT düzenlemesi getirilirse bu işverenlerin çıkarmış olduğu bir EYT kanunu olacak. Açık söylüyorum. Eğer yaş sınırı, evet,
Peki bu zamana kadar niye hiçbir şey yapmadılar? Son bir aydır ciddi bir atağa geçmiş durumdalar yani. Hala da devam ediyor.
evet. İşverenler finale sakladılar Murat Bey kendilerini. Finale sakladılar. Bizim de söyleyeceklerimiz var dediler. İşin açıkçası EYT'nin bu kadar bu safhalara geleceğini onlar da tahmin etmemişler. Yani Çalışma Bakanı çok ciddi anlamda çalışma yaptı. Çalışma Bakanı emekleri de boşa gidecek. Yani ben korkarım ki eğer bu şartlarda çıkarsa bu düzenlemeyi hükümet yapmış olmayacak, işverenler yapmış olacak açıkçası. Ama ben yine de diyorum, hükümetin burada son sözü yine söyleyeceğini düşünüyorum. Öyle olmak zorunda zaten. Ya işverenlerin çıkaracağı bir kanunla iş yürür mü veya işverenlerin dayatmasıyla çıkarılan bir kanun
Hı hı.
Herkesin kariyerine eksi olarak geçer Murat Bey.
Hı hı.
O yüzden son sözü yine hükümet söyleyecek, bu yaş şartını kaldıracak Murat Bey.
Şimdi
Benim görüşüm o.
Bir izleyicimiz, Terli Turna isimli izleyicimizin bir bilgisi var. Tabii teyit edemedim bunu ama bunu çok fazla izleyicilerimiz de yazdı. Muhtemelen teyitli bir haber. Diyor ki Cem Küçük TGRT Haber'de dün şunları söylemiş. Dün gece 23.30'da Vedat Bilgin'le görüştüm. Yaş odaların talebi, bizim böyle bir açıklamamız yok. Ayrıca kadınlar 5000, erkekler 5400 günü tekraren vurgulamış. Ve burada tabii bir 5400 vurgusu da yapılmış. Bunun yanı sıra Mustafa Destici'nin bir açıklaması olmuş. Yani Büyük Birlik Partisi'nin resmi hesabında bunu gördüm. Onu kısaca bir, eğer takılma olmazsa şöyle ekrana vermeye çalışacağım. Bir saniye.
Bir haktır ve verilmesi gerekir.
Bir takılma oluyor. Bir yenileme yapacağım. Çok kısa, 10 saniye. Evet, bir takılma oluyor. Yani genel olarak Mustafa Destici de aynı açıklamayı tekrar etmiş. EYT'nin bir hak olduğunu ve bunun verilmesi gerektiğini ifade ediyor. Ben bir yandan ona da bakacağım. Evet, Cem Küçük'ün haberinin doğru olduğunu teyit ediyor izleyenlerimiz. Videosunun olduğunu da söylüyor. Yaşın odalarla ilgili, yani odalardan talebin geldiğini ifade ediyor. Bunu da netleştirmiş olduk. Son dakika hani ne olur ne biter tam bilemiyoruz ama şimdi şeye baktım. Mustafa Destici'nin açıklamasına baktım. Emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız çok hak kaybı yaşadı, çok bekledi. Daha fazla hak kaybı ve yeni bir süreç beklemelerine izin verilemez. EYT bir haktır ve şartsız verilmesi gerekir diyerek bu durumu ifade etmiş ve açıkça bunu söylemiş. Şimdi bunun yanı sıra bir bakacağımız detaylar arasında da bir yandan bakalım. Evet, bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bakanla ilgili kısma da bakan ben daha bir açıklama yapmadım, bizden resmi bir şey gelmedi şeklinde konuşuyor. Hani yaş değil de başka bir açıklama mı olacak acaba?
Ya benzer bir açıklama gelebilir. Ya onu benzer Cem Küçük'ün açıklamasına benzer, çok net olmasa da bir açıklama gelebilir.
Hı hı.
Ya asıl açıklama zaten 12'sinden sonra olacak Murat Bey. O 12'si muhtemelen 12'sine kadar bir gelişme olmazsa 12'sinde bir açıklama bekliyoruz. Olması da gerekiyor, zaten geç kalınıyor.
Hı hı. Siz bugün bekliyor musunuz peki?
Konuştuğumuz gibi bu efendim
Bugün bir açıklama bekliyor musunuz bakandan?
bugün bir açıklama beklemiyorum ben işin açıkçası.
Peki bugün içeride açıklayacağım dediği şey biz çalışıyoruz gibi bir açıklama mı olur sizce yine? Hani bu süreci sonlandıracağız.
Olabilir. Olabilir ama evet, yaş şundan mutabıkız. Yaş konusu zaten işverenlerin talebi. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Çünkü işverenlerle görüşülmeye başladıktan sonra bu mevzular ortaya çıktı. O yüzden benzer bir açıklama yapabilir ama şu anda bir açıklama yapacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Pazartesiye kadar beklenecek. Zaten yarın hafta sonu, cumartesi, pazar vesaire. Pazartesi ama pazartesi mutlaka bununla ilgili bir açıklama yapılması gerekir. Çünkü iş tamamen karışmış durumda şu anda. Bakın herkes konuşuyor. Yani televizyon muhabirinden veya spikerinden tutun gazetecisine kadar herkes konuşuyor ama Sayın Bakan'ın bir açıklaması yok henüz. Tamam, biz şunu kabul ediyoruz. Benim ağzımda, yani ben açıklama yapmadan duyduğunuz her şey geçersiz gibi bir söylemi var ama bu kadar bekletilirse de karışır yani. Bu kadar bekletmenin de çok bir mantığı yok. Ne kadar beklersek işte o kadar bilgi kirliliğiyle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu da ortamı geriyor. Onun için mutlaka bugün olmazsa da pazartesi günü bir açıklama yapılması şart diye düşünüyorum.
Şimdi Çetin Bey, size bir soru